sıfır altı Mayıs iki bin yirmi beş Salı, e, dersimizin başlamış olduğu bu bereketli zamandan dolayı Allah'a hamdü senalar olsun. Ona şükürler olsun. E, kendisine kulluk yapma fırsatını bize verdiğinden dolayı ona e, binlerce kez methimiz ve senamız olsun. Ata Ataullah öyle der ya, yani siz Allah'ın katındaki değerinizi öğrenmek istiyorsanız sizi hangi işte istihdam ettiğine bir bakın. Ben de biraz onun e, farklı bir versiyonunu söyleyeyim. Allah'ın katındaki zamanınızı, şey değerinizi öğrenmek istiyorsanız bu zamanın bereketini size verdiğinden dolayı siz ona, hepimiz ona hamd edelim. Secde suresi on birinci ayet-i kerimede ki, sizin için görevlendirilen ölüm meleği sizi öldürür, sonra da Rabbinizin huzuruna çıkarılacaksınız. En'am suresi altmış birde de o kullarının üzerinde her istediğini yapma kudretine sahiptir. Yaptıklarınızı kaydeden bir takım melekleri size o gönderir. Birinize ölüm gelince elçilerimiz hiç kusur etmeksizin onun canını alır. Demek ki her bir insan için görevlendirilen melek vardır veya melekler vardır. Biz zannediyoruz ki Azrail bir tanedir. Hayır. Yani Azrail'in, yani ölüm meleğinin mahiyetinde milyonlarca melek var. Belki de insan sayısı kadar melek vardır. Tabii ben o işin felsefik boyutunu bir tarafa bırakarak esasında burada ölüm meleği zaten sürekli sizi takip ediyor. Zaman tecelli ettiğinde siz Cumhurbaşkanı da olsanız, başbakan da olsaydınız, işte birkaç gün önce ölen bir milletvekili de olsanız, millet başkan vekili de olsanız, millet e, meclisinin başkan vekili de olsanız, e, ölüm geldiği zaman siz kendi mekanlarınızda bulunsanız bile, siz şair olsanız, olsanız da o sizin üzerinizde gözetleyicidir. Ölüm anı geldiğinde Allah'ın emirlerine muhalefet eder.
Açıkçası biz ölümle ilgili hep onu dile getirmiştir. Lezzetleri kaçıran ölümü sık sık gündemde tutun. Sık sık, yani sık sık hatırlayın demek, sık sık onu gündemde tutun. Maalesef bu konuyla ilgili gitgide ölüm düşün, düşüncesinden uzaklaşıyoruz. Hem bu uzaklaşma öyle bizim bilmiş olduğumuz küçük adımlarla değil, fersah fersah. Ben e, yani yıllar yıllar önce, işte on beş yaşından sonra, hatta ondan öncesi benim hayatım yani mezarlık ile ev arasında geçerdi. Hatta en büyük okumalarımı ben mezarlıkta yaptım. Ben o dönemde yani İslami düşüncelere sahip olmaya başladığımda mezarlık benim için hakikaten en ideal bir yerdi. Haddimi bilmiş olduğum bir yerdi. Zıddıma göre hareket etmemiş olduğum bir yerdi. Öğrencilerimi toparlamış olduğum bir yerdi. Ben doğuda görev yaparken o arkadaşlar e, tabii onlar da artık büyüdüler, onlar da artık serpildiler, onlar da belki çoğunun da torunları oldu yani. Tam bilmiyorum ama öyle düşünüyorum. O anda da hep onu söylüyordum. Arkadaşlar, bizi vuracak olan ölüm düşüncesinden uzaklaşmamız olacaktır diyordum. Mesela ben bazı yine böyle küçükken fakru zaruret altında olup da şimdi belli bir mevki makama gelip kimsenin selamını almayan, kimseye itibar etmeyen, kimseyle irtibatlı olmayan insanları şöyle gözlemliyorum. Bakıyorum ya fittir yani bedeni fittir, yanındaki kadınlar fittir. Ee, böyle enteresan insanlar. Yahu diyorum bu adama bir tanesi şunu söylese desek ya işte başkansa neyse, başkan mıdır, milletvekili midir, bakan mıdır, belediye başkanı mıdır, kim olursa olsun ya sen öleceksin. Vallahi söylemiyorlar. Billahi söylemiyorlar. Bak yemin ediyorum şu ayet-i kerimeyi onun makamında okuyabilecek delikanlı lazım. Cesaretli insanlar lazım. Ona şunu söylemelidir. Bak başkanım, bak milletvekilim, bak cumhurbaşkanım, bak müftüm, hocam, Diyanet İşleri Başkanım. Bak şunu bil ki ölüm meleği sürekli bizi takip ediyor. Aman ha, dikkat edelim. Sen de dikkat et, ben de dikkat edeyim. Bunu demiyorlar. Ve demediklerinden dolayı o adamlar, insanın yapısında unutkanlık vardır. O adamlar ölümü unutmaya başlıyor. Ölümü unutan bir insan da yaratılış gayesinin tersine göre hareket etmeye başlar. Bu böyle.
Ey Müslüman, öleceksin, öleceğiz, ölecekler. Ama ölmeden önce yapılması gereken şeyler neyse onu en titiz bir şekilde yapma gayreti içerisinde olalım. Yaparız, gayret ederiz ama hatalarımız olur, ama kusurlarımız olur, ama yanılgılarımız olur. Bunlar da Allah'ın mafına mazhar olabilir diye düşünüyoruz. Onun için Peygamberimiz, tekrar söylüyorum, lezzetleri kaçıran ölümü hatırlayın. Şu rabıta yapanlar var. Böyle enteresan, birilerini gözünün önünde bulundurarak rabıta yapanlara diyorum ki, zaten sizin yapmış olduğunuz o İslam'a aykırı, zinhar İslam'a aykırı olan bir uygulamadır. Bari rabıta yapacaksanız ölüm rabıtası yapın. Ölüm rabıtası yapın. Gözlerinizi kapatın, gözlerimizi kapatalım. Ne bileyim, ölüm anımız aklımıza gelsin, tabut aklımıza gelsin, mezara götürdükleri aklımıza gelsin. Bir de yapmamız gerekip de yapmadığımız şeyler, yapmamamız gerekip de yaptığımız şeyler aklımıza gelsin. Madem rabıta yapıyorsun, madem sen gözünü kapatıyorsun akşam namazlarından sonra, benim kimi kastettiklerimi beni izleyenler bilirler. Ölüm rabıtası yapın, ölüm ölüm. Peygamberimiz, ben günde yüz sefer sizin o gözünüzün önüne getirmiş olduğunuz alim dediğiniz o adamlar da var ya, onlar da ölecekler. Vallahi onlar da ölecekler. Sakın bu konuda şirke düşme. Onun için ölümlüymüş gibi hareket edelim. Böyle yüce mevkilere geldiğini iddia eden bir insana, yahu senin burada duruşun toru topu yani birkaç zaman. Şimdi burada bir tane abimiz var. Abimiz e, ağır ceza reisiymiş yani. Ağır ceza reisi. E, bir gün kendisiyle karşılaştım. Dede dedim, dede dedim sen ne iş yapıyordun? Dede bir konuşmaya başladı. Dede Yargıtay'da, Yargıtay'da en yüksek bir mevkide ama dede ne yürüyebiliyor, ne konuşabiliyor, eli ayağı titriyor. Niye bunu anlatıyorum biliyor musunuz? Yani ben böyle afra tafra satıp da ölümden uzaklaşan insanlara diyorum. Hepimiz bu pozisyona gireceğiz. Allah'ım sen bu duygularla hareket edenlerden eyle bizi.
Secde suresi on ikinci ayet-i kerime. O günahkarları Rablerinin huzurunda başlarını önlerine eğmiş halde bir görsen. Bak Peygamberimize diyor şöyle bir, bir, bir düşün yani. Bunları bir görsen. Ya Rabbi, gördük ve işittik derler. Artık şeksiz şüphesiz iman etmiş bulunuyoruz. Şimdi bizi geri gönder de salih amel yapalım. Ya. En'am suresi yirmi yedide ateşin karşısına getirildiklerinde onların halini bir görsen. O zaman ne olurdu dünyaya geri gönderilseydik de Rabbimizin ayetlerini yalanlamayıp müminlerden olsaydık diyecekler. Ama kuş uçtu. Onun için arkadaşlar, Rabbinin katında mahcup olmamak için onun ayetleriyle muhatap olalım. Düşünün, Allah yevmül ahirde şöyle bir sorgulama yapsa, benim emirlerimi ve yasaklarımı neden okumadın? Kim bunu, yani bu konuda sana engel oldu? Sana beyin mi vermemiştim? Sana göz mü vermemiştim? Sana akıl mı vermemiştim? Her ne kadar birileri seni benim mesajlarımdan uzaklaştırmaya çalışsa bile sen anlamadın mı? Senin de işine geldi. Onlar Kur'an'ı görmemezlikten gelebilmemiz için gece gündüz çalıştılar ve siz de onların peşinden gittiniz. Şimdi işte mahcubiyetin zirvesi. Aman Allah'ım, geri dönüşü yok. Yani Allah Resulü onun için bu ayetlerden bahsederken e, Şeyyebetni Hud, Sure Hud ve ehavatuha, Hud suresi ve Hud suresinin kardeşleri beni ihtiyarlattı. Ben ihtiyarlandım diyor. Bir ayet-i kerimeyi okuyor. Festakim kema umirt. Emr olunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ayet diyor beni ihtiyarlattı. Bir peygamber ya. Onun için o gün e, başımız eğik, eğik olmamamız için şimdiden ya Rabbi semi'ne ve ata'na, bak o gün diyecekler gördük ve işittik. E ne oldu? Ve o gün iman etmeyen hiç kimse kalmayacak. O gün herkes iman edecek. Ama naçar kalacaklar. Çaresiz kalacaklar. Allah'ım bizi onlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbim biz senin Kur'an'ını öğrenmeye çalışıyoruz. Ya Rabbim ayetlerinin etrafında biz bir araya geliyoruz. O gün Allah'ım mahcup olmamak için şimdiden yapılması gereken şeyleri yapmayı sen bu noktada hidayet noktasında bizim kılavuzumuz ol.
Onun için arkadaşlar şimdi o karaktere sahip olan insanları Rabbimiz bize anlatıyor. Diyecekler ki bizi geri gönder. Hatta başka ayetlerde geri gönderir misin? Böyle rica edecekler, istirham edecekler. Ama bu mümkün değil. Müslümanlar bu ayetleri nedense kendi üzerlerine almıyorlar. Müslümanların şu andaki derdiyle Kur'an'ın derdi aynı değil arkadaşlar. Yani tabir yerindeyse birbirlerinden o kadar uzaklaşmışlar ki. Müslümanın, Müslüman Kur'an'ın derdiyle hemhal olması gerekirken Müslüman Kur'an'ın derdini öğrenmiyor. Derdini öğrenmediğinden dolayı kendisince bazı dertleri var ama o dertler var ya, o dertler tabir yerindeyse asparagas uydurulmuş dertlerdir. Sen gel Kur'an'ın sana vermiş olduğu mesajı duymaya çalış. Tabi geri dönecek mi? Hatta diyorlar ki bak bizi geri gönder. Amel de değil, salih amel işleyelim. Gördük biz. Peki siz o gün niye görmemezlikten geliyordunuz? Allah defalarca demedi mi bu yolun geri dönüşü yok. Sen öyle bir yolcusun ki ebediyete doğru gidiyorsun. Öldükten sonra artık senin fişin çekilmiştir. Ve bu mezarlıklarda bu söylenilmiyor biliyor musunuz? Keşke şu iki ayet, keşke şu iki ayeti biz mezarlıkta adam gibi okuyabilsek. Oraya gelen insanlar hiç olmasa ya biz vay be demek ki böyle bir şey varmış diyebilsinler. Allah şahittir bak. Mezarlıkta ölümün dışında her şey konuşuluyor. Bak mezarlıkta ölümün dışında. Bir görseniz hele bir de adam böyle mevki ve makam sahibi ise bir görseniz. Zaten siz görüyorsunuz da. Hani biz işimiz gereği sürekli oralarla irtibatlı olduğumuzdan dolayı o yağcılar, o koşanlar, koşuşturanlar <laughs> ya ya sadece orada bulunanlar ölümü hatırlasa var ya, Türkiye bu anlamda çağ atlar, çağ. Ama maalesef ölüm ne zaman aklımıza geliyor? İşte biri öldüğünde eğer çok yakınımızsa, çok yakınımızsa bir gün, iki gün, üç gün, dördüncü gün tekrar hanımlarımızın yanına gidiyoruz, çocuklarımızla birlikte oturuyoruz. Kimse can ciğeri olan annesi öldüğünde, can ciğeri olan babası öldüğünde e, aynen ilk günkü gibi kalmıyor. Niye? Çünkü insanoğlu unutkandır. Allah da bak bunları oku da aklın başına gelsin. on üçüncü ayet-i kerime Secde suresi. Dilesek biz herkesi gideceği doğru yola iletirdik.
Mülk suresinin ikinci ayet-i kerimesinde bak, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ diyor. O zaman hatta iradelerini inkar yönünde kullanma gücünü kendilerine bulmazlardı. İradelerini ellerinden almış ve onları imana zorlamış olurduk. Bakın hanginiz daha güzel işler yapacaksınız diye sizi sınamak için ölümü de hayatı da yaratan odur. Karşı konulmaz kuvvet sahibi ve günahkarları çok günahları çok bağışlayan yalnızca odur. Yani Allah eğer dilese bütün insanlar hidayete gelebilir. Peygamberin amcası Ebu Leheb hidayete gelebilirdi. Ebu Talip hidayete gelebilirdi. Ceb, e, yani e, Ebu Cehil hidayete gelebilirdi. Ama o zaman imtihanın bir gayesi ve hedefi olmazdı. Allah dileyene, dileyene hidayeti verir. Sen eğer dilemiyorsan sana hidayeti vermez. Bakın ayet tekrar başa alıyorum. Dilesek biz herkesi gideceği doğru yola iletirdik. Fakat benim cinlerin ve insanların bütün inkarcılarıyla cehennemi dolduracağım şeklindeki sözüm mutlaka gerçekleşecektir. Yani eğer gerçekten bu dünyada istenildiği gibi hareket etmese o cehennem cinler ve insanlarla dolup taşacağını ayet-i kerime bize haber veriyor. Araf suresi on sekizde de der ki Allah şöyle buyurdu. Aşağılanmış ve kovulmuş olarak haydi defol oradan. Yemin olsun onlardan kim sana uyarsa hepinizi cehenneme tıkacağım. Bunu söylemiş olduğu kişi kim? İblistir. Şeytan ve şeytanın etrafındaki insanlar. Bakın burada cin ve şeytanlardan bahsetti ya, sakın bunları metafizik olarak anlamayın. Yani görünmeyen cinler ve görünmeyen şeytanlar olarak algılanmayın, bilinmeyen varlıklar olarak algılayın. Yani bizim tanımamış olduğumuz insan da olabilir, cin de olabilir. Fakat genelde Kur'an-ı Kerim'in bahsetmiş olduğu cin ve şeytan figürleri bizim gibi yaşayan insanlardır. Kur'an'ın böyle bir usulü ve üslubu vardır. Şeytanı çok uzakta aramayın. O bizim yanımızdadır. Belki o bizim hocamız olmuş, biz bilmiyoruz ki. İmamımız olmuş, biz bilemeyiz. Öyle değil mi? Adam Hanfer yirmi yıl boyunca insanlara imamlık yapmış yani. Şeytan adam imamlık yapmış. Şeytan belki benim müdürümdür, şeytan belki benim hanımımdır, biz bilmiyoruz ki. Ama biz bu ayet-i kerimeleri okuduğumuzda bu sefer bu şeytanla ilgili algılarımızı gözden geçirmemiz gerektiğine de kanaat getirelim. Rabbim bu Secde suresi on bir, on iki, on üçüncü ayet-i kerimeyi en güzel bir şekilde anlayanlardan eylesin. Bizi izleyenlerden ricam ne olursunuz gün içerisinde Secde suresi on bir, on iki, on üçe bakın. Ve o mezarlıklarda okunan ayetlere bakın. Ortada aslında mezarlıklarda okunması eğer bir ayet şart olsaydı ben bu Secde suresi on bir, on iki, on üçün okunmasını ben dilerdim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.